Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bugün sizlerle beraber e-ticaret ve dropshipping hakkında güzel bir söyleşi yapacağız ve bu video içerisinde sizlere gerçekten çok faydalı olduğunu düşündüğüm, kendimin de on yıla varan tecrübesiyle öğrendiğim şeyleri sizlere yeni başlayan, orta seviyede olan ve ileri seviyede olan dropshipping sisteminde çalışan arkadaşlara ve akabinde ticaret yapan arkadaşlara bilmeleri gereken bilgileri paylaşacağım. Şimdi öncelikli olarak e, bu kanalda sizlere e-ticaret üzerinde gelir sağlayabilmeniz için bilmeniz gereken bilgileri paylaşıyor oluyoruz arkadaşlar. Ve çok kişiye gerçekten bu bilgilerde çok iyi cirolar kazandırdık. Bunlardan biri sizler de olabilirsiniz. Fakat bunlardan biri olabilmeniz için bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Şimdi bu süre zarfı içerisinde size göstereceğim şeyler bizim kendi dükkanımızda benim normal olarak araştırıp bulduğum ve bu süre zarfı içerisinde bu üründen ne kadar satışlar yapabildiğim ve yeni bir tane dükkanımızda bulmuş olduğumuz ürünlerden aylık sizler de aynı şekilde yaptığınız takdirde ne kadar paralar kazanabilirsiniz ve bunun akabinde gerçekten dropshipping'in bilmesi ve bilinmemesi gereken bilgileri sizlere göstereceğim. Şimdi bilinmemesi gereken şey ne? Sizi bir gecede milyoner etmeyeceği sistemi gerçek ama sizlere gerçekten çok iyi bir hayat ve yaşam standartı sağlayabilir. Ve bunu gerçekten her gün düzenli olarak çalışarak, öğrenerek ve araştırarak yaptığınız takdirde doğru kaynaklardan öğrendiğiniz bilgilerle ticaretinizi nasıl çok ileri boyutlara götürebilirsiniz, bunlar hakkında bilgileri paylaşacağım. Şimdi eğer hazırsanız şimdi bu videoda sizlere dropshipping sistemini ve dropshipping sistemiyle beraber bulmuş olduğunuz ürünlerden aylık ne kadar kazanabiliyorsunuz? Bunun akabinde ayrıyeten bulmuş olduğunuz bu ürünlerden Türkiye'ye ve farklı ülkelerde yaşıyorsunuz tabii ki, Azerbaycan, Almanya ve farklı ülkelerde ne kadar aylık bir gelir sağlayabilirsiniz? Ve bunun akabinde de sizlere benim bulmuş olduğum iki tane üründen ayda sadece ve sadece ne kadar kazandırdığımı bir dükkan için fiyatlarını, hangi ürünler olduğunu göstereceğim. Eğer hazırsanız gelin bilgisayar içerisinde sizlere hangi ürünler olduğunu ve sistemin nasıl çalıştığını anlatayım. Peki arkadaşlar, şimdi dropshipping sistemini daha bilmeyen arkadaşlarımız varsa kısa bir şekilde özet geçeceğim. Şimdi dropshipping sisteminde bizler ne yapıyoruz? Fiziki olarak bir ürün satın almıyoruz. Almadığımız için sanki bu ürün elimizde varmış gibi bizim kendi dükkanlarımıza bu ürünleri listeliyoruz. Listeledikten sonra bu ürün daha ucuza bulabileceğimiz platformları araştırıyoruz ki bu süre zarfı içerisinde bizim toptancımızın bizlere hızlı kargo, kargo takip numarası, akabinde müşterimiz iade ettiğinde iade alabilecek bir politikası ve akabinde de mümkün olabildiğince müşterimize güvenilir bir şekilde ürünün gönderilmesi sürecinde bize yardımcı olacak her şeyini sağlaması gerekiyor. Bu süre zarfı içerisinde eğer bunu sağlıyorsa bize, bizim için iyi toptancıdır ve biz bu toptancılarla çalışmalıyız. Artık bunu hangisi sağlıyorsa. Ahmet de demiyorum, Mehmet de demiyorum. Sadece ve sadece dediğim şey bize bunları sağlayacak bir toptancı bulmamız gerekiyor. İlk önce ürün araştırması yapmanız ve ürün araştırmasının nasıl yapılacağını iyi bilmeniz gerekiyor. Bunun için pazara hakim olmanız gerekiyor.
Ben İngiltere'de yaşadığım için arkadaşlar kimin neye ihtiyacı olduğunu program kullanmadan bile bilebiliyorum. Ama bunun için de sürekli olarak bu platformlarda gece gündüz araştırıyorum ve bunlardan bir tanesini buldum. Şimdi bu ürünlerden bir tanesini size göstereceğim ve bana ne kadar kazandığını da göstereceğim. Peki arkadaşlar, tekrardan bilgisayarın içerisine hoş geldiniz. Şimdi burada yeni başlayan ve iyi bilen ya da orta seviyede olan yeni dropshipping sisteminde çalışan bütün arkadaşlara önerim. Ne kadar eski ya da ne kadar yeni olduğunuzun bir önemi yok. Sistem çünkü bizim elimizde olan bir şekilde değil, eBay platformunun elinde olan şekilde çalıştığı için oyunu kurallara göre oynamamız gerekiyor. Bunun için en önemli şey oyunun kurallarını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde bunları bildikten sonra yaptığımız her şey bize para olarak, satış olarak ve başarı olarak geri dönecektir. Şimdi eBay dropshipping sistemini nereden öğrendiğinizi bilmiyorum ama her nereden öğrendiyseniz lütfen ama lütfen benim size sunmuş olduğum YouTube'daki ve Udemy'deki videoları sonuna kadar daha detaylı şekilde izleyin. Çünkü en güncel bilgileri YouTube'da bu kanalda Türkiye üzerinde bulacaksınız arkadaşlar. Dünya genelinde de baktığınız zaman zaten hepsi benim arkadaşım olduğu için de bilmiş olduğumuz bilgileri biz birbirimizle konuşarak sizlerle paylaşıyoruz. Ve bu şekilde elimizden geldiğince kendi yaptığımız dükkanımızdaki hatalardan sizler yapmasın diye bu bilgileri paylaşıyoruz. Aynı şekilde başarıları paylaştığımız gibi yapıp yapmamanız gereken bilgileri öğrendikten sonra neyi yapıp neyi yapmayacağınız tamamen sizin elinizde olan şeyler oluyor. Şimdi mantığı anlatalım. Yeni başlamışsınız, YouTube'da tonlarca video görmüşsünüz, dropshipping hakkında sizlere bunu öğretmek isteyenler, size özelden eğitim vermek isteyenler vesaire vesaire tonlarca insanlarla belki karşılaştınız. Karşılaşmadıysanız hazırlıklı olun. Şimdi bu süre zarfı içerisinde mantık ne, nasıl çalışıyor, bunlar hakkında sizlere bilgi anlatacağım. Şimdi platformda dropshipping'i daha yeni duyan arkadaşlar varsa kısa bir özet geçeyim. Bir tane ürün buluyoruz. Bunu güzel bir toptancıdan buluyoruz. Bu toptancı bize neleri sağlıyor? Bizlere uygun fiyata ürünü sağlıyor, hızlı kargo sağlıyor, güzel bir dönüş politikası sağlıyor ki müşteri iptal ettiğinde o da bizden iptalini sağlasın. Ve akabinde bize her güzel şeyi sağlıyorsa bu bizim için iyi bir toptancı. Yani hangi toptancıyla çalışmalıyım? Amazon'la mı, AliExpress'le mi, farklı mı? Benim için önemli olan bana bu saymış olduğum şeyleri sağlayabilmesi arkadaşlar. Bununla da beraber şimdi bu süre zarfı içerisinde biz bunları nasıl yapacağız sizlere adım adım göstereceğim ve ben kendi dükkanımda, yeni dükkanımda bu ürünleri nasıl sattım bunların da bilgisini sizlere göstereceğim. Şimdi ilk önce platforma geliyoruz. Bu pandemi süresi zarfı içerisinde bizler bu ürünleri şey yaparken ben geldim, düşündüm ve araştırmamın sonucunda bir tane ürünü buldum ve buraya yazdım. Ve bu ürünü arkadaşlar gördüm ki gerçekten iki bine yakın günlük neredeyse ay içerisinde bir satışı var. Ve dedim ki bu ürün güzel bir ürün, ben bu ürünü satmak istiyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bir günde dört tane satıldığını gördüm. Ve dedim ki bu süre zarfı içerisinde sizlere daha iyi, müşterilerime daha iyi satışını sağlayabilmek için ne yapabilirim? Düşündüm, taşındım, baktım bunun bütün eksiklerini ben buldum. Başlık kötü, işte işin ayrıntılı şekilde baktığınız zaman yani kargo süresi vesairesi her şeyi daha uygun, müşterilerim için uygun hale getirdim ve ne yaptım? Buradan geldiğimde hemen Sell It Yourself'e tıkladım. Ve bu ürünü sanki elimde varmış gibi listeledim. Sizler de aynısını yapacaksınız. Ve buradan geldim başlığına mesela örnek veriyorum. Şu kısma geldiğimde hemen geçtim buraya. Dedim ki bu Legend Dog'u kaldırdım. Şu an bu böyle geldi ama bu başlık başka bir başlık. Programdan dolayı bana başka bir bilgi aktardı. Buraya new yazdım. Buraya farklı yazdım. Mesela U K yazdım. Ya da buraya fast delivery yazdım. Vesaire vesaire. seksenden fazla yazamıyorsunuz. Gittim açıklamasını, fotoğraflarını düzenledim. Aynı şekilde bütün buradaki içerikleri girdim. Ve burada ürün açıklama kısmını güzel bir şekilde doldurdum. Yani emek ettim. Onların yapmadığı şeyi ben kendi dükkanımda bu ürüne aynı ürünü satıyoruz. Ama ben daha çok vaktimi ayırdım. Gerçi çok da açık konuşmak gerekirse ne yapacağınızı bildiğiniz zaman bunu yapmak iki dakikanızı alıyor. iki üç dakika bazen. E, fotoğraflar haricinde tabii ki. Fiyatlanmayı da ben şöyle bir şey yaptım. üç katı fiyata sattım. Evet, yani nasıl mı? Evet. Siz normalde piyasada ürün listelerken kendi fiyatlarınızın altına sürekli düşürüyorsunuz, düşürüyorsunuz, düşürüyorsunuz. Ben kesinlikle buna karşıyım. Sizler, müşteriler ürünün fiyatına değil, ürünün kalitesine ve nasıl sunulduğuna bakıyor. İngiltere'de yaşıyoruz arkadaşlar. Müşterileriniz İngiliz, Türkiye'deki müşterileri satmıyorsunuz. Lütfen bu algıyla sürekli fiyatlarınızı kırıp daha çok satılacağı düşüncesiyle, bu çok büyük bir yanlış yanılgı. Ya artık nereden biliyor ya da nereden öğrendiyseniz bu tamamen yanlış. Hem kendi ürününüzün fiyatının kâr marjını kısarken hem de başka arkadaşlarınızın ya da başka satıcıların fiyatını da aşağı düşürerek gün sonunda o ürünü tamamen yok ediyorsunuz ve gün sonunda ikiniz de kazanamıyorsunuz. Benim size gösterdiğim ya da öğrettiğim sistemde tam tersi, bu ürünü ben üç katı, belki üçten de fazla kâr marjıyla satıyorum. Nasıl mı satıyorum? Şimdi geldim, dediğim gibi özelliklere girdim ve bu ürüne güzel bir reklam çıktım, promote ettim. İlk başta promote yapmamıştım. Sonra çok satılmaya başlayınca promote yapmaya başladım ki bütün o büyük satıcılar e, benim ürünlerimden artık çok büyük ve güzel ürünler param kazanmaya başladı. Peki. Önemli olan şey. Peki bu üründen ben bu ay içerisinde, yani o ay içerisindeki ne kadar kazandım? O üründen arkadaşlar iki tane varyasyonu vardı. Yani bir tanesi biraz büyüktü, bir tanesi farklıydı. Bu üründen arkadaşlar sekiz bin sterline yakın bir para kazandım. Sadece bu üründen ve iki tane varyasyonuyla beraber satışı sağlandı. Burada görmüş olduğunuz gibi neredeyse günlük ortalama olarak üç bin dört bin sterline yakın sadece bu üründen yüzde elli kâr marjı üzerinde satışlar yaptım. Ve tabii ki burada yeni dükkan olduğu için çok da fazla giriş yapmadım. Çünkü hesabım bir anda çok fazla satış olması demek bu ürünümün hesabıma çok büyük zarar vereceği, M C bir bir üç gibi bir sorun yaşayacağımı anlama. O yüzden bilerek fiyatları daha kırk pound'a elli pound'a kadar çıkardım ki biraz satışlar düşsün diye. Çünkü satışlar o kadar hızlı gelirse hesabıma zarar verirdi. Ben de bilerek kâr marjımı yüksek tutmama rağmen hala satış aldım. Hem dükkanıma zarar vermedim hem de aynı şekilde satışlarım yine aynı kâr marjı. Yani burada baktığım zaman iki bin poundluk satış yaptığımda ve dört bin satış yaptığımda kâr marjım, yani kazandığım para neredeyse aşağı yukarı aynı.
Yani satış primi olarak düşük gözüküyor ama otuza sattığım ürünü elliye altmışa sattım. Ve bu şekilde hala aynı kar marjını sağladım. Ve yıl, hani ay olarak baktığınız zaman da arkadaşlar bu satışlarınızı her gün böyle düzenli şekilde güzel bir balansı ayarlayarak bütün yıl boyunca yaparsanız da çok ama çok daha iyi başarılar elde edersiniz. Ve bu dükkandan arkadaşlar diğer ürünlerle burada görmüş olduğunuz gibi sürekli bir inmeyle bunu ayarlayacaksınız. Çünkü ayarlamadığınız takdirde hesabınıza zarar verirsiniz. Bununla beraber arkadaşlar bu PayPal hesabında bu ay içerisinde altı yüz on beş tane satış oldu. Ve altı yüz on beş tane satışın ortalama satış fiyatı yirmi bir pound. Yani işte yüz pound'a sattığımda, on pound'a sattığımda ortalamasını vurduğunuzda çıkan para ortalama olarak yirmi bir pound. Bana satış başı ürünün getirisi şey olarak baktığınızda arkadaşlar ve bununla da beraber detaylı şekilde sistemde hani ne kadar daha çok satış yaparsak da bir ay içerisinde on üç bin sterline yakın bir satış oldu. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bu on üç bin sterlini Türkiye'de kazandığınızı varsayarsak ya da farklı yerlerde gelin bu para çeviricisine bakalım. Gelin buradan hesap makinesini açalım. Ve şöyle düşün, on üç bin sterlin bir cironuz oluyor aylık ve bunu on iki ay yani bir yıl boyunca yaptığınızı düşünün ve düzenli olarak, ki bu çok daha artar. Bu sadece hani yeni dükkan olduğu için belirli bir limiti var. Ben bilerek aşmak istemiyorum. Aşarsam çünkü M C bir bir üç yiyeceğim. Hesabımı bir anda yükselttiğim için buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şimdi baktığınız zaman çok para kazanmak istiyorsunuz ama oyunun kurallarına göre oynamadığınız zaman o kazandığınız para bir seferliğe mahsus olacak. Bunu her gün yapabilmeniz için de neyi nasıl yapacağınızı gerçekten iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü, ee, hani bilmiyorum ben internette karşılaştınız mı ama hani bir gecede hani milyon nasıl vesaire öyle olmuyor arkadaşlar. Olursa hesabınız kapanıyor. Ben nasıl yaptıklarını hala anlamıyorum. Ama hani işin arka tarafını bildiğim için bir şey demiyorum. Sadece sistemi, oyunu kurallara göre oynamanız gerekiyor. Yani bir gecede eBay hesabından böyle kazanan yok. Çok eski olursunuz, belirli bir ciroya oluşursunuz, milyon yaparsınız ki Argos yapıyor. Normal. Ama bunun için böyle bir dükkana sahip olmanız gerekiyor. Ve bunu on üç bin sterlin on iki ay boyunca kazandığınızda yüz elli altı bin sterlin, ki fena para değil yani bir ay için gerçekten güzel bir gelir arkadaşlar. Ve elinizde stok olmadan bu parayı ka-, kazanmak mükemmel bence. yüz elli altı bin revenue'dur bu arada, bunu yanlış bilmeyin. Yani kazanmış olduğunuz satıştır. Buraya geldiğimizde arkadaşlar yüz elli altı bin sterlini eğer biz bunu yıl boyunca düzenli yaparsak Türkiye'de bir buçuk milyon bir yılda nasıl sadece bir eBay dükkanından kazanırsınız? Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu kazanmak kolay arkadaşlar. Daha demin yaptığım gibi ben yaptım. Sizler neden yapamıyorsunuz? Sadece doğru bilgiyle, doğru yönlendirmeyle bunları daha çok çalışarak yapabilirsiniz. Hatta gelin hani şey olarak ben bu ürünlerden ne kadar satış yaptım? Bakın ürünler burada şey olarak baktığınızda burada ürün arkadaşlar bir tanesi altmış yedi tane satmış, bir tanesi altmış satmış. Ortalama olarak bana bir tanesi iki buçuk milyon sterlin, bir tanesi bin beş yüze yakın sterlin, bir tanesi de on altı tane satmış. Çünkü aynı ürün fakat şey farkı vardı. Ürün stokta bitti. Stokta bitince tekrar revise yapmak zorunda kaldım. O kadar çok sipariş geliyordu ki artık günde.
Bittiği için yeniden yenilendim. Sonradan tekrar yeni ekledim. Fakat diğer ürünlerin görünmesini istemediğim için şu an kapatıyorum. Sadece burada arkadaşlar, yani aşağı yukarı bu şey olarak baktığınızda dört bin beş bin sterline yakın. İşin arka tarafında bir ufak şeyler de var. Onları da şey yapmadım. Yani aşağı yukarı beş bine yakın bu üründen para kazandık. Yani ne kadar satış yapıldığını kendiniz görüyorsunuz. Ha, şimdi buradan ben para kazandım ama ben bu ürünleri satın alırken de para kazandım. Yani bu ne demek? Şimdi normalde doğru bir şekilde ne ticaret yaptığınızı biliyorsanız ve oyunu kurallarına göre oynarken, zaten bunu anlatmaya çalıştım size. Oyunu kurallara göre oynadığınızda ne oluyor? Ne oluyor? Siz geliyorsunuz, bu ürünü satın alacağınız platforma gideceksiniz. Örnek veriyorum, ben bu ürünü diyelim ki e, toptancım ne olsun? Toptancım burada e, Wiko olsun. Ben Wiko'ya geldim arkadaşlar. Wiko'dan bu ürünü satın alacağım. Müşteri benden aldı. Ben de gidip ondan satın alıyorum, değil mi? Wiko'ya geliyorum. Burada diyor ki yüzde ne kadar diyelim. Mesela burada Robert Diaz var. O fazla vermiyor. Ben ürünümü yüzde dört cashback kazanan bir yere veriyorum ki benimki yüzde yirmi beş arkadaşlar. Bu sadece örnek ve o dükkanı paylaşmak istemediğim için göstermiyorum. Sizler kendiniz araştırarak bulabileceğinize de inanıyorum. Buraya geldim. Get Cashback dedim. Mesela ürünüm Wiko'da satılıyor. Ben ürünümü müşteri aldı. Ben de Wiko'dan gideceğim, alacağım. Top Cashback ve arka tarafta farklı şey var. Top Cashback sadece bir tanesi. Dışarıda tonlarca cashback sitesi bulabileceğiniz yerler var. Ben bunları çok detaylı şekilde anlattım kursun içerisinde ama hani sizler de araştırarak bu şekilde bulabilirsiniz. Wiko'ya geldim ve Wiko'dan bu ürünü şimdi satın alırsam yüz pound'a almış olduğum ürünün dört pound'ı bana geri gelecek. Ve böylelikle alırken de para kazanacağım. Ve ayrıca cashback kredi kartı kullanıyorsanız arkadaşlar, oradan da belirli bir para geri alacaksınız. Yani satın alırken bile para kazanacaksınız. Ve gün sonunda ne oluyor? Siz de aynı şekilde böyle sürekli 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 alışveriş yaptığınız zaman gelip Top Cashback sayfasına account bölümüne gelirsiniz arkadaşlar. Ve account bölümünden bir ay içerisinde altı yüz kırk pound bir para elimize geçmiş arkadaşlar. altı yüz kırk pound. Bu parayı siz zaten halükarda ödüyordunuz. Yani sizin cebinizden ekstra çıkan bir para bu. Siz zaten bu paraya sahip değildiniz. Ama bu tarz sayfaları nasıl kullanacağını bildiğiniz zaman size ekstradan hani altı buçuk yedi milyara yakın bir para Türkiye'de cebinize geçiyor. Sadece havadan geliyor bir para. Ben burada görmüş olduğunuz gibi dört yüz küsürünü çekmişim ve iki yüz pound'unu da hala bekliyor işte alırsın. Sen bu parayla ben ne yapıyorum? Yani tamam, burada ekstradan havadan gelmiş para ama tabii ki ticaretime yatıyorum. Ayrı bir konu ama şöyle düşünün. Kurs almak istiyorsam, kendimi eğitmek istiyorsam ben bugün hala bütün her gün düzenli olarak ya kitap okurum ya elimden geldiğince bütün yazılım ve diğer işin arka tarafında kendimi geliştirmek manasında inandığım şeyler için kurs alırım, e, giderim işte Hoşuma giden bir şey varsa bir şey yaparım. Ayrıyeten hani burada anlatmaya çalıştığım şey. Hadi diyelim ki işte yüz pound'unu kurslara ayırdım. İşte diğer işte ticaretimde yazılımlar kullanıyorum. yirmi, otuz, otuz, hadi oraya da yüz pound değil. iki yüz pound'unu ben kendi şeylerim için ayırdım ve birisini buldum kendim için dükkana ürün yüklüyor. Satan ürün satın aldım. iki yüz pound'unu heybe ettim ve hala cebimde arkadaşlar dört yüz pound bana ekstradan kalan para var. Ve bu para arkadaşlar her aldığınızda size geri geliyor. Yani anlatmaya çalıştım. Siz ticaret yaparken zaten paranızı çıkartıyorsunuz. Ekstradan kazandığınız paralar da size yani şey olarak ki kredi kartımdan da gelenler var. Bu da apayrı bir şey. Anlatmaya çalıştım. Yani bu paraları zaten siz bilmediğiniz için belki bazı yerlerde bu para cebinize ekstradan çıkıyordu. Ha, şimdi baktığınız zaman arkadaşlar e-ticarette ne kadar para kazanabilirsiniz? Peki siz nasıl yapabilirsiniz? Ve oyunun nasıl oynanacağını bilmiyorsanız lütfen ama lütfen sizler için Facebook sayfası kurdum. Sizler için forum sitesi kurduk. Sizler için hani ayrıyeten e, çok yardımcı olabilmek için, öğrenebilmeniz için doğru bilgi çok önemli. Yanlış öğrendiğiniz bilgilerle direkt tekrar dediğim gibi Ferrari alıyorsunuz. Bir kilometre ileride hemen bir yerde yani, e, arabaya zarar veriyorsunuz ve böylelikle ne ticaret yapabiliyorsunuz. Hani bana yazıyorsunuz özelden eBay'de suspend yedim, suspend yedim, forumda paylaş. Arkadaşlar lütfen. Çünkü sistem öyle çalışmıyor ve suspend yemeniz çok normal. Bunun bir yolu var, yöntemi var ve bu yöntemiyle sizler ömür boyu ticaret yapabilirsiniz bu sistemde ve tabii ki her yere dünya genelinde satabilirsiniz. Sizler için Udemy'ye geldiğimizde arkadaşlar sayenizde hani on bin tane öğrencimiz oldu. Burada sizler için bütün platformlarda Türkiye'de nasıl iş yapabilirsiniz göstermeye çalıştım. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Sizler de bana inandınız. Çok yanımda olduğunuz on bin tane. Hepsine giderek arkadaşlar buradan ücretsiz bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Amazon'da, eBay'de, Facebook'ta ve e, diğer bütün platformlarda Amazon Low Content, Amazon Merch, Amazon Etsy ve diğer bütün platformlar, bunları ücretsiz olarak sizler için çektim. Lütfen ama lütfen her şeyden önce gidin. Ticarete gerçekten atılacaksınız. Bu ticaret sizin için modeli ise bir şeyler satın almadan önce lütfen gidin bunları bir izleyin. Eğer sizler için gerçekten ama gerçekten iyi olduğunu ya da ben bunu yapabilirim diyorsanız bu kurslardan sonra artık ne yapacağınız tamamen sizin bilginiz ve harcınızda. Çünkü niye? Bu bilgileri öğrendiğiniz zaman hı, bu iş modeli benim için geçerli, bu değil. Ama denemeniz lazım. Denemeden de bir şeyi anlayamazsınız. Ayrıca arkadaşlar çok ama çok detaylı şekilde sizler için kurmuş olduğumuz dijital market mentoring'e geldiğiniz zaman burada eğitim serilerinde eBay Dropshipping U K U S A, bu dünya üzerinde bulabileceğiniz en kapsamlı eBay kursu. Neden mi? Bütün bu kursları dünya üzerinde çeken yabancı kanallar izliyorsanız ya da İngilizce kaynakları araştırıyorsanız yarısından çoğu benim arkadaşım ve günlük düzenli olarak hem kendi ticaretimizde hem de bizim normal müşterilerimize nasıl daha iyi bir bilgi sunabiliriz için kendi dükkanımızda yaşadığımız eksileri artıları hem kursun içerisinde hem de diğer platformlarda sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar ve böylelikle bizim başımıza gelen şeyi siz yaşamamış oluyorsunuz ki bunlar bazen çok büyük e, Maddi manevi kayıplar olabiliyor. Bunları engellemek için de size en iyi şekilde en doğru yolu göstermek için gece gündüz çalışıyoruz ve bu kursun içerisinde bulabileceğiniz şey arkadaşlar gerçekten ama gerçekten e, sizleri yani on yılın üzerinde yaklaşık on bin tane kişinin yaşadığı tecrübeleri sizler yaşamayın diye. Çünkü şöyle bir şey var. Bu kursa, bu foruma katılan insanların hepsinin sorduğu soruları biz çözüyoruz ve çözünce ne olduğunu biliyoruz. Sonuçta benim bin tane dükkanım yok. Ama bin tane, on bin tane kişinin dükkanın yaşadığı sorun bize geldi ve biz çözdüğümüz için bu sorunları arkadaşlar size yaşamamanız için bu kursu sürekli olarak güncel olarak koyuyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Burada bakın, burada işte giriş nasıl, neden eBay, neden bu bilgileri bilmelisiniz? Yani burada ağzınızın, hani aklınıza gelecek her şeyi arkadaşlar. Hesap nasıl açılır, Amazon hesabı, İngiltere, V P N, V P S sürekli de güncel olarak elimizden geldiğince tutmaya çalışıyorum. PayPal hesabınız nasıl link olur, yeni yöntemler, yeni ödeme sisteminde nasıl yaparsınız, politika nasıl ayarlanır, dükkan nasıl kurarsınız, nasıl ödeme alırsınız Türkiye ya da farklı ülkelere, toptancı nasıl bulursunuz, satan ürünler gerçekten nasıl bulunuyor bu şekilde daha demin gösterdiğim gibi, dükkan bulma, nasıl dükkan araştırırsınız, analiz edersiniz, dışarıda farklı yazılımlar, eBay'in içerisinde yapabileceğiniz bütün ayarlar, M C sıfır bir bir nasıl yersiniz, yememeniz için neler yapabilirsiniz, Z I K Analitik buradaki araştırma programında arkadaşlar Z I K Analytics'in içerisinde bile daha kapsamlı bilgiler var. İçiniz rahat bir şekilde Z I K'i profesyonel bir şekilde bile öğrenebilirsiniz burada. Hani, e, tabii ki oradan da araştırın ama hani o kadar arkadaşlarım olduğu için sizlere çok rahat bir şekilde nasıl kullanıldığını hani şey çok detaylı şekilde gösterebiliyorum. Ki arzu ettiğiniz takdirde hizmetler bölümünde buradan arkadaşlar ürün araştırma yazılımında hepiniz ücretsiz olarak gelip Z I K Analytics'e para vermek istemiyorsanız buradan da ücretsiz olarak araştırıp bulabilirsiniz. Ama extension'ı indirmeniz gerekiyor. Extension orada linki var. İndirmediğiniz takdirde bu programı kullanamazsınız. Ayrıca HustleGot Rails, SkuGrid, AutoDS, D S M Tool akabinde farklı olan, e, bütün ürün yükleme yazılımlarını buradan görebilirsiniz ki bu hafta içerisinde bizler kendi ürün yükleme yazılımını da çıkartacağız. Sizlere de sunumunu yapacağız ve bununla beraber Facebook, Etsy ve eBay dükkanlarınıza artık bu yazılım sayesinde ürünlerinizi listeleyebileceksiniz arkadaşlar. Ayrıca burada retail toptancılar nasıl bulunur? Çünkü eBay hangi toptancılar istiyor bunları bulacaksınız. Kargo takip numaralarınızı nasıl çevirebilirsiniz? Sizlere sunmuş olduğumuz hizmette ki onu da ayrı şekilde buradan Amazon kargo numaralarınızı FedEx, U P S ve diğer, e, ben şu an Royal Mail ile Hermes'e anlaşmaya çalışıyorum. Bunları nasıl çevirebilirsiniz? Bunları da yapabilirsiniz ya da farklı bir program kullanmak isterseniz ayrı. Toptancılar ve diğer akabinde kullanmanız gereken yeni ödeme sistemi ve canlı olarak eBay ile görüşmeleri çok burada görebiliyorsunuz. Ayrıca limitinizi nasıl arttırabilirsiniz ya da biz nasıl yardımcı olabiliriz sizlere? Feedback nasıl alırsınız? Kötü feedback'i nasıl kaldırırsınız?
İngiltere'de toptancılar paralarınızı nasıl geri alırsınız? Bütün toptancıların çok çok detaylı şekilde Amerika ve İngiltere üzerinde bilgileri nasıl olur? Bunu yakın zamanda Almanya'da gelecek arkadaşlar. Müsait zamanda Almanya toptancılarını da ekleteceğim. Ki var içerisinde sadece çok detaylı olarak birebir toptancılara girmedi. Bununla beraber de arkadaşlar vergilendirme ve e, ürün vergilendirme sürecinde hangi e, muhasebeci ya da avukatlarla uğraşabilir ya da konuşabilir ya da çalışabilirsiniz. Size önerdiğim, kendi kullandığım ve diğer e, akabinde şirketle ilgili bir şey yaşıyorsanız nasıl yapabilirsiniz? Bununla beraber de sizlere sunulan ücretsiz e, bütün şeyler, Excel tablosu ve işin akabinde diğer yapmış olduğunuz bilgileri çok daha detaylı görebilirsiniz. Müşteriler size soru soruyorsa, iptal etmek istiyorsa bunları nasıl engellersiniz? Ve akabinde de arkadaşlar diğer bütün otomatik olarak siparişinizin çıkımı, paralarınızı nasıl kullanırsınız, eBay algoritması, hediye kartları nasıl, hesabınız kapanırsa ne olur, nasıl çözersiniz, M C S sıfır bir üç ya da diğer hata kodlarını nasıl yemeden önce bilebilirsiniz. Ve akabinde arkadaşlar mesela her haftada güncel atıyoruz. Mesela bugün ben virtual kredi kartlarından nasıl bulabilirsiniz diye on dokuz sıfır iki iki bin yirmi bir bugün tarihiyle yeni bir videoda atmışım. Yani sürekli güncel, çünkü tekrar dediğim gibi biz yaptığımız şeyi arkadaşlar elimizden geldiğince hep güncel tutmaya çalışıyorum ki sizler daha o problemi yaşamadan bakın burada böyle bir çözüm var, bunu bilin, ona göre ticaretinizi yapın diye her hafta sonu sizlere yardımcı olmaya da çalışıyorum. Diğer siteler, şirket açılımı Amerika'da nasıl şirket açmalısınız ve akabinde e, diğer e, nasıl kredi alıp ticaretinizi büyütebilirsiniz gibi dünya üzerinde gerçekten bulabileceğiniz en kapsamlı eBay eğitim kursu arkadaşlar. Tabii ki bunları öğrenince milyoner olacak mısınız? Tabii ki hayır. Burada önemli olan şey arkadaşlar, benim size yönlendirmem de bu problemleri yaşamadan ne olduğunu bilecek ve ona göre ticaretinizi yönlendireceksiniz. Ayrıca bizlerin her hafta sonu önceden yapmış olduğumuz canlı yayınlara, sizlerin bütün sorduğu sorulara katılarak arkadaşlar ücretsiz bir şekilde sorularınızı ve cevaplarınızı sunmuş olduğum bayağı uzun süren bütün sizin gibi problem olan arkadaşlara canlı yayında çözmüş olduğumuz bütün canlı yayınlar ki burada görüyorsunuz hepsi aşağı yukarı iki üç saat sürüyor. Bu süre içerisinde artık bunları yapmıyorum arkadaşlar. Sadece sizler için Telegram grubu kurduk. Telegram grubunda mümkün olabildiğince, elimizden geldiğince sizlerin sorularınızı özel bir şekilde yanıtlamaya çalışıyoruz. Fakat tekrar dediğim gibi bu grup sadece birbirinize yardım edebilmeniz için benim bütün kendi öğrencilerimin toplandığı bir grup. Ben de acil bir şey olduğunda ekstradan da sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve son olarak arkadaşlar bu bilgilere ulaştıktan sonra kendi ticaretinizi gerçekten çok hızlı bir şekilde ilerletebilecek. Bunları nasıl, aa gerçekten bu böyle mi oluyormuş deyip ticaretinizi mükemmel bir şekilde kar topu misali böyle büyüyerek büyüdüğünü sizler de göreceksiniz. Ama bunun için gerçekten inanarak çalışmanız gerekiyor. Evet, eBay platformunda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizler de artık çok büyük bir şekilde ticaretinizi bir an önce başlayabilir Ve A noktasından Z noktasına profesyonel ve doğru bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu videoda bunları gördük. Yani bu paraları görüyorsunuz internette nasıl kazanıyorlar. Böyle kazanıyorlar arkadaşlar. Şimdi sıra sizde. Siz kendiniz ne düşünüyorsunuz? Sizler için özel Discord grubu, Telegram grubu ve Facebook grupları kurduk. Ücretsiz olarak katılabileceğiniz var. Ve sadece özel abonelere olanlar da var. Ücretsiz olanlara katılın, birbirinize yardım edin, daha çok araştırın ve çok daha iyi yerlere ulaşın. Ne düşünüyorsunuz bu video hakkında? Sizler bu cirolara ulaştınız mı? Ulaştıysanız nasıl yaptınız ve nasıl yapma sürecinden sonra daha iyi nasıl yapabilirsiniz? Soru, görüş ve önerilerinizi bizlere aşağıda yorumlarda paylaşın. Beğendiyseniz videoyu beğenin ve diğer arkadaşlara da ulaşsın bu video. Onlarla paylaşın ki bunlara da faydalı olur. Belki sizin yapamadığınız şeyi onlar yapar ve tekrar ve tekrar diyorum arkadaşlar, sizlerin daha iyi bir şeyler yapabilmesi için ben ve ekibimle beraber gece gündüz çalışıyoruz ve umarım da sizlere bu videolar faydalı oluyordur. Görüşlerinizi merak ediyorum. Önümüzdeki video eğitimi serisinde arkadaşlar sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik esenlikle kalın, hoşça kalın.